Diyoruz o mevzu olmasaymış.
Üsküp'te zaman.
Yani gelmeyecek. Abi işte o, o sizin vesileniz de biraz şey oldu. Yani o orada gidecektim ben zaten biliyorsunuz. Ondan sonra ya sizin şeyiniz de oldu. Ya gerçekten gidiyordum ben yani o şeyle. Biraz da talihsizlik de yaşadık yani o gün e, şeyden dolayı.
Abi Türkiye'lilerin kitabında yok yok ve bilmem yok. Her şeyi bilir ve her şey var. O kadar.
Evet, bir örnek var mı bu, bu şekilde yaşadığınız?
Yani pardüse için gidiyorsun Kemeraltı İzmir'de, biniyorsun dördüncü kata o daracık dükkanda, bir şey arıyorsun aşağıda, başka bir şey gösteriyor yukarıda. Yani yok yok, bu var. Pardüse ama ne pardüse o bambaşka. O kadar.
Allah'ın var büyük kudreti, Allah düzletirmiş kendi işlerini her bir insan için. Allah bilir her bir insanın derdini, her bir insanın kudretini, ne kadar var kudreti, ne kadar takati yapsın bir iş.
Hmm.
Bazı insanlar vardır ama bu işlemeyi, ama bu kılmay namaz, ama o yapmay bile, o yapay, yapmay öyle. Allah'ın emri düzletirmiştir. Herkes, herkese ne, ne kadar var kudreti yapsın bir iş. Ne olursa. Doktorlar vardır dolu dünyada, profesörler vardır dolu, dolu dünyada. Başbakanlar, cumhurbaşkanlar vardır dolu dünyada. Ama herkes olamaz, hep, hepimiz olamazsak doktorlar, hepimiz olamazsak injinerler, hepimiz olamazsak profesörler. Allah düzletirmiş herkesin, herke, her bir insanın o şey işini hem nafakasını. Ne işlesin, ne yapsın, ne çalışsın.
Hmm.
Odur Allah'ın emrini herkesine ne kadar rızkını yazmıştır. Ne iş işleyecek, ne çalışacak, ne oku, ne fakültet bitirecek.
Ya.
O hep Allah'ın emriyledir.